Sabahattin Ali'nin Kürk Mantolu Madonna romanı hakkında şunları söyleyebilirim. Bu roman, okuduğum en etkileyici eserlerden biri. İlk olarak Sabahattin Ali'nin diline hayran kaldım. Her cümlesi, her kelimesi özenle seçilmiş gibi. Romanın atmosferi, 1940'ların Berlin'inden 1950'lerin İstanbul'una uzanan bir yolculuk gibi sizi içine çekiyor ve bırakmıyor. Raif Efendi'nin hikayesi, sıradan bir hayatın ardında saklı kalan derin duyguları ve yaşanmamış aşkları gözler önüne seriyor. Maria Puder ile olan ilişkisi, aşkın ne kadar karmaşık ve derin olabileceğini gösteriyor. Bu ilişki hem Raif Efendi'nin iç dünyasını keşfetmemizi sağlıyor hem de okuyucuya kendi hayatlarını sorgulatıyor. Romanın en sevdiğim yanı belki de içtenliği ve gerçekçiliği. Sabahattin Ali, karakterlerinin duygularını ve düşüncelerini o kadar sahici bir şekilde yazmış ki, her sayfada kendimi Raif Efendi'nin yerine koyup onun hissettiklerini anlamaya çalışırken buldum. Maria'nın resmini ilk gördüğü an onun için ne anlama geldiğini ve bu aşkın nasıl bir trajediye dönüştüğünü okurken duygularımın nasıl yoğunlaştığını hissettim. Kürk Mantolu Madonna sadece bir aşk romanı değil, aynı zamanda insanın kendi iç benliğiyle yüzleşmesinin, toplumsal baskılar altında ezilen bireyin sessiz çığlıklarının da hikayesi. Sabahattin Ali bu eserle bize sadece bir aşk hikayesi anlatmıyor. Bize hayatın, aşkın ve insani duyguların derinliklerine dalma fırsatı sunuyor. Bu romanı okurken kendi hayatımda da bazı şeyleri yeniden değerlendirdim. Aşkın, fedakarlığın ve sessizce yaşanan acıların ne kadar değerli olduğunu bir kez daha anladım. Bu kitap herkesin okuma listesinde olmalı. Çünkü her okuyuşta yeni bir şey keşfediyorsunuz.